Şimdi Mustafa Böğürcü ile konuşacağız. Yayınımıza katılıyor kendisi. E, merhaba, hoş geldiniz. Güvenlik ve suç araştırmaları uzmanı. Merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar Buket Hanım.
Şimdi önce şu sorunun yanıtını biz çok merak ediyoruz. Bu kadar suç kaydına rağmen e, az önce ben tek tek saydım. E, bir kısmı tabii bunlarda ama on dokuz yaşında yirmi altı suç kaydı. Nasıl dışarıda?
Yani bu bize gösteriyor ki sonda söyleyeceğimi başta söylemek istiyorum. Türkiye'nin infaz sistemi de ıslah sisteminde de Türkiye maalesef bir arpa boyu yol alamamış göstergesi budur. Yani e, gözaltına aldığınız, e, suçtan dolayı yargıladığınız ve cezaevine koyup ıslah etmeyi düşündüğünüz e, gençleri veya toplumun suç işleyen bireylerini maalesef e, infaz sisteminizdeki eksiklikler ve aksaklıklar, e, cezaevine e, ototeyip hırsızlığından gelen bir kişinin e, kapkaç yapan e, yeni bir hırsızlık türüne geçip oradan yaralama, gasp, yağma, uyuşturucu kullanma veya uyuşturucu satma noktasında toplum içerisinde farklı suçlar işlediğinin e, bu olay ete kemiğe bürünmüş hali maalesef Buket Hanım.
Evet.
E, ben öncelikle e, şehit olan Şeyda Yılmaz e, polis memuruna Allah'tan rahmet, ailesine ve e, polis teşkilatına sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Siz yorum yapmadınız da ben bir güvenlik uzmanı olarak yorum yapayım. E, bu vahim bir görüntü. Yani savcı bakalım bu şekilde ifadeyi alacak mı? Hakim sorguyu alacak mı? Onu da göreceğiz. Yani bir şekilde e, bunun kıyafet giydirilmek suretiyle oraya getirilmesi gerekiyordu.
Çöp poşeti.
E, yani e, bunu bakalım şimdi savcılık e, savcılık makamında sor, e, ifadesi alınacak.
Ee, çöp.
Hakimlikte sorgulanacak. Hakim bu şekilde ben e, polislik yaptığım dönemden e, otuz beş yıl geçmiştir bu zamana kadar böyle bir e, adliyeye sevki görmedim.
İlk defa böyle bir görüntüyle karşı karşıya kaldım diyorsunuz.
Bunu da ayrıca konuşmak. Ben ilk defa açık söyleyeyim yani böyle bir görüntüyü gördüm, şok oldum zaten. Yani